Уходят прочь.
Ты готов услышать нет?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolfteam'i kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kendi çarımı dizeceğim. Wolfteam'i kaldığım yerden devam edeceğim. Wolfteam serileri tekrar tekrar gelecek. Yeni kanalım var arkadaşlar, oraya gideceğim. Arkadaşlarım beni bırakmadı. Bugün envanter dizeceğiz arkadaşlar. Bugün önce envanterimi göstereyim. Kutu falan alacağız. Değişik değişik işler yapacağız. Arkadaşlar takla kostümü gelmiş. Bakalım bu ne alakalı. Belki kesin giriş etkinliği gelmiş. Arkadaşların ekipmanları falan 13 günlük kalmış. Altın setlerimiz vardı. ATB 3 gün falan bomba var. Şimdi önce arkadaşlar slot alacağız 2 tane. Ondan sonra silah kutusu falan almaya başlayacağız. Yani normal kutular almaya başlayacağız. Arkadaşlar bir de şey kutusunu falan göstereyim. Boş yani arkadaşlar, bildiğin içer. Boşaldı. Bakalım şimdi önce silah kutusu şeyine bakalım. Silah slotlarına. Aynen iyi, birinci alalım şöyle bir tane. Aynen. Al. Aldım bir tane. Bunu da alalım arkadaşım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce slotlarımı aldım. Gelmiş mi bakalım. Şöyle aynen gelmiş arkadaşlar, slotlarım. Aldık. Şimdi iki geri kalan 232.000 35.000 vardı arkadaşlar. Onları aldık. Bugün ne alacağız? Onlara bakacağız. Bakalım haykırma kaç var? Bir adet bir adet lazım değil bize. <clears throat> Normal kasılma, normal vs içeri alacağız arkadaşlar. Oynayacağız vs falan. Saldırı sandığı bakalım. Saldırı sandığı bana şey lazım arkadaşlar. Nasıl diyeyim? O şampiyon kasası mı alsam iki tane? İki tane şampiyon kasası alayım. Alalım şöyle. Bir bundan aldık. Bir tane daha alalım. Aynen bakalım geliyorlar mı? Aynen geliyorlar arkadaşlar. Alalım şunu, koyalım envanterimize. Gönderelim iki tanesini, öyle gitsin. Şimdi bir saldırı sandığı alalım arkadaşlar. Saldırı sandığı hızlı bir şekilde alayım şöyle. Saldırı sandığı 4A1 ultimate lazım olacak bize. 2.40 falan oluyor. Bir tane de böyle biraz alacağım arkadaşlar. Belki video hızlandırabilirim yani, sıkıntı olmasın arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde alıyorum. 4 tane gelmiş mi? Gelmiş. Kullanalım hepsini, envantere gönderelim. Yani bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şunları koydum. Kaç tane olmuş bizim bakalım. 164 falan öyle bir şey olması lazım. <clears throat> Bakalım şimdi neredesiniz? Bir şöyle güç slotlarını açalım. 3000 3000 6000 oluyor. Bayağı nakitimiz gidiyor arkadaşlar. Aldık oradan. Şimdi savunma saldırı, kurs saldırı diyorlar. Birleş bakalım. İnsan silgi var. Ne yapsak ya?
Ne alsak şimdi, görünüş sandığı falan var. Bu arada efsanevi savunma sandığı, mızrak bin falan var. Kurs sandığı alsak enerji falan var. İlk yardım seti, virüs pençesi falan var. Onlar güzel. Ne yapalım şimdi, bir tane daha saldırı sandığı alalım. Yok, KP alacağım bir dakika. KP sandığı, KP kutusu alacağım. KP kutumuz nerede? Kutular, KP kutusu, KP kutusunu alalım. Aynen, klan aldık diye bir şey mesaj geldi. Arkadaşlar şimdi ben şuradan bir kurt parası alalım. Kurt kuponu. Hemen <clears throat> gönderelim kutu envanterimize. Birkaç tane böyle alacağım bayağı. Git sen envantere dostum. Kurt parası sen bayağı bir alacağım demiştim. Birkaç tane daha alalım şöyle. Kurt parası kutusu kaç tane oldu? 40, 89 falan. Bakalım kaç oldu. Bayağı bir değişik oldu arkadaşlar. Nasıl diyeyim, böyle envanterini ver çekelim. Envanter videosu falan gelecek yakında. Şimdi nasıl diyeyim, karakter kutusu değil de bir tane daha bundan mı alsak, ne yapsak? Aynen alalım böyle. Sonra ne alalım buradan? Bunu mu alsak, ne yapsak? Alalım şundan bir tane daha. Görünür sandığı alsak mı diye düşünüyorum da. Yok. Kurt kurt sandığı 5100. Bunda kaç varmış bir artı? Ne çıkıyormuş bilmiyorum. Gelişim ateş board falan çıkıyor. Bakalım kurt sandığımız var. Vampir bir şeyimiz var bizim. Özel eşya oradan alabilir miyiz ki bunları? Yine özel ekipman paketleri var arkadaşlar. <clears throat> Bakalım görünüş sandığı var. Görünüş sandığında gerek yok ona. Kurt sandığı. Bu da arkadaşlar, bunlar da var. Sıkıntı. Kızılderili savunma sandığı demişler. Ejder moddan balta. Baltayı nasıl koruyacaksın arkadaşım? İşte şöyle biraz aldık. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aldım ben birkaç tane daha kutum böyle. Envanter diyelim bunlara. Bakalım ne yapacağız, nasıl çıkacak, neler çıkacak, bunları merak ediyorum. Arkadaşlar KP kutularını hızlı bir şekilde geçeceğim ama nasıl diyeyim, diğer sandıkları, kutuları falan, animasyonları kapatayım hızlı bir şekilde. Animasyon kullanma. Şimdi bakalım kaç kutumuz var, neler aldık. Şimdi buradan arkadaşlar silah slotları aldık. 276 kurt parası, KP kutusu, saldırı sandığı ve 33 tane şampiyon kasası. Arkadaşlar önce şampiyon kasası açacağım. 10 günlük M4 abi sancak sandık çıktı. Alsancak. Oo, Alsancak pençesi çıkmış. Çıktı. Geç bombalar abi. Bana güzel bir şey ver abi. Sen bana takla ver, takla. Dostum sen bana takla ver. Bir de arkadaşlar ben bunu çekerken nasıl diyeyim, lobide harcı kazan var arkadaşlar. 10 günlük. Abi her şey 10 günlük verecek bu ya bana. Raşit ne 10 günlük. Raşit ne 10 günlük. Abi bana doğru düzgün bir şey ver abi, ne olur ya. Ya bakalım bana takla ver. 10 günlük takla verdi arkadaşlar. Güzel bir ilerliyoruz. Hadi abi şöyle takla ver bana. Güzel takla ver. Ne verin abi, verdiğin silahlara bak. Abi inşallah güzel bir şey çıkar ya. İnsan sevgisi sır çıktı. İnsan kovboy dövmesi sağ çıktı.
M4 abi 6 kurt çıktı. Raşine çıktı 10 günlük. Güçlü kullanıcı 10 günlük çıktı. KTK 3 Black. Oo abi. Of, yine 10 günlük takla çıktı arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Sağ sol diyor. Şey çıksa, Alsane çıksa çok güzel olacak. Sağ sol ay SG çıksa çok güzel olacak arkadaşlar ya. Abi SG istiyorum ben. SG istiyorum. Duvar koşusu çıktı. O da idare eder. Arkadaşlar şöyle ben hızlı yapmaya çalışıyorum da. Bakalım kutular hızlı bitecek. <clears throat> Harika. Deg Black çıktı. Hadi bakalım hızlı bir şekilde. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Ve bitti mi son arkadaşlar? Ve bitti arkadaşlar. Şimdi ben kurt parası, kutusundan birkaç tane açacağım arkadaşlar. Sonra yavaş hızlandırmaya başlayacağım. 500 kurt parası çıktı lan. Abi kurt KP kutusu çok boktan arkadaşlar. Asla açmanızı tavsiye etmem. Nasıl diyeyim? Ben ne yaptım? Açtım işte. Bakın görmüyorsunuz mu? Hep 500 KP çıkıyor. Seni Allah belanı versin. Wolfteam, Wolfteam Allah belanı. Bak 3000 çıktı. Evet. Hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an çardık, her şeyi kullandım. Her şey bitti. Şu an nasıl diyeyim, çar bayağı bir şey eşya dönüştürdüm. 50 sayfa, 59 sayfa falan oldu arkadaşlar. Bazı eşyalar kullanmadım. KP kutusu şeyi falan. Bayağı bir taklamız falan oldu. Onları kullanmayacağım. Önce şuradaki taklamız var, bir dakika. Şuradaki taklayı falan bir sürü bedava gelen. Sonra arkadaşlar karakteri aldım. Alacağım daha doğrusu daha sonra. Şimdi almayı üşendim. Arkadaşlar şöyle bakın. Slotların menüsünü açtım, güzel duruyor. Şekil şukul. Bir de arkadaşlar Cobra şu kraliyet seti nereden geldi? Şurada nasıl diyeyim? Harcayacak adam ne varmış? Ona hemen direkt gittim, buradan girdim arkadaşlar. Neler mi veriyor bakalım. Şuradan arkadaşlar eşyalar veriyor ama ben bunu alamadım. Sonra tıklıyorum, gelmiyor. İşte bunu alsaydım keşke. Oha. Oha kaç? Tamam. Abi beni aç. 200 bin miydi lan o? Tam bakamadım ama neyse. <clears throat> İşte arkadaşlar böyle hesabımız güzel bir şekilde dizdik. Sniper bayağı bir çıkarttım ben, sniper kullandım. Güç slotları aldım arkadaşlar. Şuradan bakabilirsiniz. 5 4'e kadar. Daha sonrasını daha sonra açacağım. Geri kalanını karakter bir şey yok aynı arkadaşlar. Sonra burada da KP'lerimiz var. Yine ben birkaç tane kullanayım şuradan. Arkadaşlar belki Christopher set dizebilirim. Yani daha sonra hepsi değişebilir. Bakın arkadaşlar şu 500 kurt parası kuponu kaç tane çıktı bakın. 112 tane kurt parası kuponu çıkar mı abi ya? Ne yaptın sen bizim, ne yaptın? Dilenciye mi benzettin? Onu açmam abi.
Neredeyse onun için bir arkadaş tutacağım. Abi yap. Sen tut onu, ben sana birkaç tane eşya atacağım diyeceğim ama nakitimiz gitti arkadaşlar. Yani onu açmak var ya, yapmak, kullanmak insanı öldürür yani. Zaten o kadar değerli para KP de etmiyor ya. 50.000 öyle bir şey diyor. Hani değmez abi ya. Yani arkadaşlar şu an 1.326.270 KP'miz var. KP'den falan ne yapabiliriz? Daha sonra EDS'de 1 milyon KP şey kullanma gelebilir mesela. Bakın şu an kullanmalara bakın ya. KP'den 6 kazanmam lazım benim. İşte ana bunu yapabilirim arkadaşlar belki. Hızlı bir şekilde yapsak mı diye düşünüyorum da M4 abi gerekmiyor arkadaşlar. İşte bir dakika bakalım arkadaşlar, şu anda envanteri göstereyim. Şeyde kutusunu göstereyim şöyle biraz bir tane daha. Yani takla falan çıktı işte arkadaşlar. Öyle vardı. Öldürme arkadaşlar 307 70 öldürme, 791 öldürme falan var. İşte arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İleriki zamanlarda envanterini hesabını var, envanterini çekelim, videolar falan gelecek, gameplay'ler gelecek, eski kımlar falan, onlar hepsi gelecek arkadaşlar. Klan savaşları. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.